Merhaba arkadaşlar. Bugün bir priz bağlantısı yapacağım. Ee, priz bağlantısını Ali Bey şöyle yakından çekelim. Şöyle yaklaşalım Ali Bey. Öncelikle e, şu sarı yeşiller ortaya gelecek şekilde bağlıyoruz. Şöyle göster de şey tarafını. Sonra mavilerini bağlıyoruz arkadaşlar. Böyle yapıyoruz bunları. Mavilerini de şu şekil
Bunu bulan Edison mudur?
bağlıyoruz.
Buldum, buldum, buldum diyor.
Bu vidasını sıkıyoruz. Şimdi şöyle kahvelerini de bağlayalım.
Askerde bir elektrikçi vardı, jeneratörlere bakıyordu. İyiydi.
Bu şekil bağladıktan sonra güzelce sıkıyoruz.
Ama beyim onun yaptığı sanatı hiç kimse de görmedi.
Bağladık. Sonra bunu böyle içeriye kıvırıyoruz.
Yeniden yapar, yeniden.
Şimdi göstereceğim. Şuradan iki tane vida alayım. Kompozit olduğu için normalde yandaki şeylerini sıkmamız lazım. Böyle yapıyoruz. Bunu takıyoruz. Kapağını açıyoruz. Şu şekil yapıyoruz. Evet, prizimiz budur. Bana doğru dön Ali Bey. Şimdi bir priz montajı nasıl yapılır? Bunun videosunu çektim ve detaylı şekilde size anlattım. Başka videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Eline sağlık Şahin Usta.